Dur. Çok merdiven var. Çok, çok. Ha! Dur! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak, bırak, bırak. Bırak ne olur, bırak. Midem bulandı. İndir, indir, indir. Midem bulandı, indir.
Oo, kutlamalar falan. Balayına gidemeyince geceleri akalım dediniz tabii.
Merhaba.
Hadi sen uyuyacaksın.
İyi geceler.
Bizim de.
Hava alacağım biraz, hava.
Gel.
Ne yapıyorsun? Ferhat ne yapıyorsun? Niye öptün beni? Niye öpüyorsun?
Oh.
Gülsüm. Anne.
Anne.
Ne oldu kızım?
Dur.
Allah! Gülsüm. Dur, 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 dur. Sesini çıkarma, dur. Ne oldu yavrum? Ha, kız, yoksa sen doğuruyor musun? Yavrum daha vakit vardı Gülsüm, ne oluyor?
Anne geliyor, teyze geliyor anne.
Tamam, tamam, sus kızım. Bağırma Gülsüm.
Niye öpüyorsun beni Ferhat? Niye? Söyle niye? Bu evlilik hani sadece kağıt üstünde olacaktı? Hani sadece bizim imzalarımız yan yana duracaktı? Bu ne? Niye öpüyorsun beni? Ne yapıyorsun? Sen beni hastaneye de özellikle götürdün. Ben anlamıyor muyum? Esra içinmiş. Esra için değil mi? Yalan. Sen hepsini, hepsini planladın. Hepsini. Tıpkı benim abimin Cem Çınar olduğunu öğrendikten sonra benimle evlendiğin gibi. Tıpkı benim o gelinlikçiden kaçmama izin verdiğin gibi. İyiliksiz altında beni hastaneye götürüyorsun. Niye? Sinan'ın evli olduğunu gözlerimle göreyim diye. Acı çektiriyorsun bana vicdansız. Niye? Çünkü esir ettiğin yetmedi. Patron kim onu göstermeye çalışıyorsun. Aslan terbiye ediyorsun aklınca. Ferhat.
Sen benim sahibim olamazsın. Olamayacaksın. Beni kendine benzetemezsin sen. Ben hayatımda sadece aşık olduğum insanı öptüm. Öpmem. Sen de öpme. Kalpsiz olabilirsin. Cani olabilirsin. Ama hayvan olma. Olma.
Kuzucuğum, nasılsın?
İyi değilim Ebru.
Aslıcığım ne oldu? Korkutma beni, sesin hiç iyi gelmiyor.
Ebru hiç iyi değilim, dayanamıyorum <laughs> Ebru.
Sence becerebilecek mi bu işi?
Biraz sarsak bir kız ama iyi biri. Bence yapar.
Cerrah olduğuna göre kafada çalışıyor demektir. Muhbirliği de becerirse seçimler gelmeden Namık Emirhan hapsi boyladı demektir.
İnşallah savcım.
Aslı hiç iyi değil.
Ne olmuş Aslı'ya?
İyi misin?
T- Tamam bırak beni Ebru. Aslı'ya ne olmuş onu söyle.
Ha, anlatmadı ki. Geleyim mi dedim, gel dedi.
Hadi o zaman.
Dur, seni bu saatte eve almazlar. Hele de gelinleri için.
Namık Bey beni sever. E, Handan Hanım'la da aram fena değil. Bir çaresini bulacağım.
Bak Ebru doktor, biliyorum durumlar hassas. Ama bu da bizim için bir fırsat. Senden ricam giriş katta Namık Emirhan'ın ofisi var. Bak bakalım hala kilitli mi? Aslı'ya da sakın bir şey çaktırma. Evdekilerle aranı sıcak tut. O eve sık sık girip çıkmanı isteyeceğiz senden.
Savcım tüm bunların hepsini ben Ebru'ya arabada da anlatabilirim. Söz konusu olan kardeşim bir gidelim. Aslı ne durumdaymış onu bir öğrenelim.
Tamam.
Gel.
Gelin hanım, Yeter Hanım sizi çağırıyor.
Niye?
Söylemedi.
Şu an müsait değilim. Arkadaşım gelecek, söyle hanımına sabah ne diyecekse der.
Çok acilmiş. Hemen dedi.
Anlatamıyor muyum? Müsait değilim. Arkadaşım gelecek. Vaktim yok.
Ben gitsem kendi gelip alır sizi. Çok acil dedi. Çok acil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.